Merhaba sevgili öğrencilerim. Ben Türkçe öğretmeniniz Pınar Alibeyoğlu. Bir Türkçe dersinde yine birlikteyiz. Bugün ses olayları, ses bilgisi konusundan ünsüz sertleşmesi ve ünsüz yumuşamasını işleyeceğiz. Konumuza geçiyorum. Ses olaylarından birinci konumuz ünsüz sertleşmesi ya da diğer ismiyle ünsüz benzeşmesi. Şimdi ben konumuza geçmeden önce sizin şu bilgileri bilmenizi istiyorum. Sert ünsüzler nedir? Yumuşak ünsüzler nedir? Şimdi ben sert ünsüzlerin ve yumuşak ünsüzlerin ne olduğunu bilmezsem, hangi sesler olduğunu bilmezsem konuyu anlayamam. Sert ünsüzler şunlardır çocuklar. Ç, F, H, K, P, S, Ş, T. Bunun kolay yolu, bu harfleri, bu sesleri bilmenin kolay yolu şudur. Sert sessizleri fıstıkçı şahap olarak kodlayabiliriz. Yani fıstıkçı şahap dedikten sonra buradaki ünlü harfleri çıkardığım zaman ortaya çıkan, elimizde kalan F, S, T, K, Ç, Ş, H, P sesleri sert sessizlerdir. Ve geriye alfabemizde kalan diğer sesler de yumuşak ünsüzlerdir. Fakat benim şu an bu konuyu anlatırken ünsüz sertleşmesinde yumuşak ünsüzlerden C, D ve G'ye ihtiyacım var. Şunlara ihtiyacım yok. Şimdi ben sizin sert ünsüzleri ve yumuşak ünsüzleri bildiğinizi düşünerek konuya geçiyorum. Ünsüz sertleşmesi nedir? Türkçe'de sert ünsüzle biten bir sözcüğe yumuşak ünsüzlerden C, D, G ile başlayan bir ek geldiğinde ekin başındaki ünsüz değişerek sertleşir. Bu ses özelliğine ünsüz uyumu, ünsüz sertleşmesi veya ünsüz benzeşmesi denir. Bu ses olayına ünsüz benzeşmesi denmesinin sebebi kelime sonundaki sert ünsüzün yanına gelen yumuşak ünsüzü kendine benzetmesidir. Şimdi örnekler üzerinden yola çıkacağım. Daha iyi anlayacaksınız. Sadece örneklerime geçmeden önce şunu bilmenizi istiyorum. Biraz önce de bahsettiğim gibi C, D ve G ünsüzleri yumuşak ünsüzlerdi. Bunlar birazdan C, Ç'ye dönüşecek, D, T'ye dönüşecek, G, K ünsüzüne dönüşerek sertleşecek. Örneklerimize geçelim. İlk örneğimiz dolapta. Şimdi dolapta sözcüğümüze bakalım, inceleyelim. Dolap kelimesini ele alıyorum. Hangi sesle bitmiş? P sert ses ünsüzüyle bitmiş. Ve da ekini almış. Da ekimde D yumuşak ünsüzüyle başlıyor.
Şimdi kuralımız şu. Eğer Türkçe'de bir sözcük sert ünsüzle bitiyorsa, burada da P sert ünsüzüyle bitmiş ve yumuşak ünsüzle başlayan bir ek alıyorsa, bakın da ekini almış ve da eki D yumuşak ünsüzüyle başlamış. Bu ikisi çocuklarım yan yana gelemez. Sert ünsüzle bitiyorsa sert ünsüzle başlayacak. Kuralımız bu kadar basit. O zaman bakıyorum bu örneğime. Dolap P sert ünsüzüyle bitmiş. O zaman D ne olacak? Bakın burada da göstermiştim. D T olacak. Dolap P sert ünsüzüyle bitmiş. O zaman dolapda değil, dolapta T'ye dönüştürmüş. Sert ünsüze dönüştü. Diğer örneğimize bakalım çocuklarım. Yavaşça. Şimdi yavaşça kelimesini tek tek inceleyelim. Yavaş bu kelimemizin köküdür. Ş sert sessizliğiyle bitmiştir ve C ekini almıştır. C eki de C yumuşak ünsüzüyle başlamıştır. Bu sert, bu yumuşak. İkisi yan yana gelemez çocuklarım. O zaman ne olacak? Yavaş, Ş sert ünsüzüyle bitmişse C ne oluyordu? Bakın burada gösteriyorum. Ç ünsüzüne dönüştü. Hemen Ş'nin yanındaki ünsüz sertleşti. Ç oldu. Yavaşça. Unutkan sözcüğüne bakalım. Unutkandır. Biz bunu unutkan demeyiz, unutkan deriz. Fakat kelimemizi bir ayıralım. Unutmak kelimemizin köküdür. T, bakın sert sessizliğiyle bitmiş. G bizim yumuşak sesimizdi. Sert sessizle bitmişse yumuşakla başlayamaz çocuklarım. Sert, yumuşak yan yana gelmez. Sert yanında sertleştirecek bu ünsüzümüzü de. O zaman ne olacak? Unutmak kelimemizin T ile biten sert ünsüzü G'yi sertleştirdi. K oldu. Bakın T ve K yan yana geldi. Yani sertleştirdi. Sert ünsüz benzeşmesi, ünsüz benzeşmesi oldu. Devam ediyorum. Birleşik kelimelerde, terimlerde, başka dillerden dilimize geçmiş sözcüklerin gövdelerinde ünsüz benzeşmesi aranmaz. Burası çok önemli. Şimdi bakın birleşik kelimeler, akciğer temel solunum organımızdır. Akciğer kelimesine bakalım. Ak ve ciğer kelimelerinin birleşmesinden oluşmuş bir birleşik kelimedir. Birleşik kelime olduğu için bu kelimede ünsüz sertleşmesi aranmaz. Yani ben burada var mıdır yok mudur diye hiç düşünmeyeceğim. Bilgi beni güçlü kılar her zaman için. Neyi biliyorum ben? Birleşik kelimelerde ünsüz sertleşmesi kuralını aramıyorum. Direkt bunu eleyeceğim. Burada kural aranmıyor diyeceğim. Devam ediyorum. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Şimdi bakın burada da altı çizili kelime üçgen kelimesi, biz sözcükte anlam konusunda işlemiştik, terim anlam konusunda. Terim anlamlı bir sözcük olduğu için üçgen, burada da ben ünsüz benzeşmesi kuralını aramıyorum.
Devam ediyorum. Örneklerimizden devam edelim. Şimdi taraftar, taraftar, kümesten, kümesten, küskün, küskün, etçil, etçil, yurttaş, yurttaş, inatçı, inatçı. Tek tek örneklerimizi inceleyeceğiz. Taraftar kelimesi. Bakın buradaki mavi ile gösterdiğim sesler yumuşak ünsüzlerdir. Şimdi kırmızılar da sert ünsüzlerdir. Taraf F sert ünsüzü ile bitmiş, yanına yumuşak ünsüzle başlayan bir ek almış. Sertle bitiyorsa sertle başlayacak. Kuralımız buydu. Bakın taraftar kızardı, D sertleştirdik yani. F, T yan yana geldi. Ünsüz benzeşmesi oldu. Kümesten, kümesten, bakın yine S sert ünsüzüyle bitmiş. D yumuşak ünsüzüyle başlayan bir ek almış. Kuralımız burada neydi? Sert ünsüzle bitiyorsa sert ünsüzle başlayacak. D yumuşaktır, sertleştirdik, ten oldu. Küskün kelimesine bakalım. Küstür bunun kökü, gün ekini almış. Kelimemiz S sert ünsüzüyle bitmiş, yumuşakla başlamış, G yumuşak ünsüzüyle başlamış. Burada da kural bozuldu. Ne olacak? Sertle bitiyorsa sertle başlayan bir ek alacak. Küskün. Bakın iki sert ünsüz yan yana, ünsüz sertleşmesi oldu. Et, cil. Bakın et, T sert ünsüzüyle bitmiş. Cil ekini almış. Cil eki de C yumuşak ünsüzüyle başlayan bir ek. Yan yana gelemez. Sert ünsüzle bitmişse sert ünsüzle devam edecek. Etçil değil, etçil deriz. T ve Ç sert ünsüzlerdir ve yan yana geldikleri için ünsüz sertleşmesi olmuştur. Yurttaş kelimesine bakalım. Yurt kelimemiz T sert ünsüzüyle bitmiştir ve daş ekimiz D ile başlayan, D yumuşak ünsüzü ile başlayan bir ektir. Bunlar da yan yana gelemez. Yurt taş olmalıdır. D, T oldu bakın. Ünsüz sertleşmesi oldu. İnatçı, inat kelimesi T sert ünsüzü ile biten bir kelimedir. Ve C ekini almıştır. C eki de C yumuşak ünsüzü ile başlayan bir ektir. İkisi yan yana gelemez. Sert ünsüzle bitiyorsa sert ünsüzle başlayan ek almalıdır. İnat, ç. C yumuşak ünsüzü Ç sert ünsüzüne dönüşmüştür. T ve Ç yan yana ünsüz sertleşmesini oluşturmuştur.
Şimdi ünsüz sertleşmesi konumuzu bitirdik. Diğer konumuza geçiyoruz. Ünsüz yumuşaması. Sessiz yumuşaması diğer adı da. Türkçe'de sert ünsüzlerden bunlar neydi? P, Ç, T, K. Burayı da ketçap diye kodlayabiliriz. Ketçap kelimesindeki sessiz harfler K, T, Ç, P benim sert ünsüzlerimdir. Bunlardan biriyle biten bir sözcüğe ünlü ile başlayan bir ek getirildiğinde bu sözcüğün sonundaki ünsüz yumuşayarak B, C, D, G'ye dönüşür. Bu kurala ünsüz değişimi ya da ünsüz yumuşaması denir. Bakın biraz önce sertleşmeydi. Şimdi tam tersi yumuşama. P sert ünsüzü, Ç sert ünsüzü, T sert ünsüzü, K sert ünsüzü. P yumuşayacak, B'ye dönüşecek. Ç, C'ye dönüşecek. D, T, D yumuşak ünsüzüne dönüşecek. K, G veya yumuşak G ünsüzüne dönüşerek yumuşayacak. Örneklerimizde daha iyi anlayacaksınız. Dolap örneğinden yola çıkalım. Şimdi dolap P ile biten bir sert ünsüzdür. I ekini almış. P sert ünsüzü dolapı demeyiz, dolabı deriz. Yumuşamış bakın, P sertken B yumuşak ünsüzüne dönüşmüş. Ağaç, I. Ne oldu? Ç sert ünsüzü, C yumuşak ünsüzüne dönüştü. Kağıt, I ekini getirdim ben. Kağıtı demiyorum, kağıdı diyorum çocuklarım. Ne oldu? T sert ünsüzü, D yumuşak ünsüzüne dönüştü. Çocuk, U kelimesine bakalım. Çocuku demiyorum, çocuğu diyorum. K sert ünsüzü, yumuşak G yumuşak ünsüzüne dönüştü. Bakın ağaç, kağıt, çocuk kelimeleri Ç, T, K sert ünsüzleriyle biterken ünlü ile başlayan bir ek aldıklarında bu sesler Ç, C'ye, T, D'ye, K yumuşak G'ye dönüşerek yumuşadılar. İşte bu kuralı ben ünsüz yumuşaması diyorum. Şimdi şu örneğimizden yola çıkalım. Çocuğumuz kitabını dolabına koydu. Şimdi sevgili çocuklarım, ben size desem ki bu cümlede kaç tane ünsüz yumuşamasına uğramış kelime vardır? Nasıl bulacağız? Tek tek kelimelerimizi inceleyeceğiz. Çocuğumuz, çocukumuz, kitabını, kitapını, dolabına, dolabına koydu. Bakın dönüşen seslerime bakacağım. Çocuk, umuz, bunun kelimemizin kökü çocuğu değildir, çocuktur. Çocuk, umuz. Bakın K Ek getirdiğim zaman yumuşak G'ye dönüşmüş. Kitabını, kitaptır, kitap değildir. I'nı ekini almış, yazarken kitabını diye yazmışım. P, B'ye dönüşmüş. Dolabına, dolapına, bakın yazarken P'yi B diye yazmışım. Dolapına dememişim, dolabına demişim. Bakın K yumuşak G'ye dönüştü, P B'ye dönüştü. İşte bunlar P, K, P ve bu P sert ünsüzken yumuşadılar. Yumuşak ünsüzlere dönüştüler. İşte burada 3 tane kelimede ünsüz yumuşaması vardır diyebilirsiniz. Devam ediyorum. Şimdi önemli yerlere geçtim. Bazı tek heceli kelimelerde yumuşama olmaz. Bakın bu kelimeler en çok kullanılanları yazdım ben. Top, et, süt, saç. Bunlar nedir? P, T, T, Ç sert ünsüzleriyle bitiyor. Ve ben bunlara ünlü ile başlayan bir ek getiriyorum. U, I, E, N. Fakat normalde kuralımızda yumuşaması gerekirken Türkçemizin özelliği olarak yumuşamıyorlar. Topu, et, i, eti, bakın sesler değişmiyor. Süte, süte, saçın, saçın. Kelimelerim, harflerimiz, seslerimiz aynı kaldı. Burada bir değişiklik yok. Bazı istisnai durumlar var bu şekilde çocuklarım. Diğer bir istisnai durum, yabancı sözcüklerde bu bir kuraldır, yumuşama görülmez. Nedir bu kelimelerimiz? Hukuk, tabiat, devlet. Bakın K, T, T sert sessizleriyle bitmiş ve ünlü ile başlayan bir ek getirdim. Hukuku. Bakın değişmedi. Tabiat, ı, tabiatı. Yani ben tabiatı çok seviyorum diyorum. Tabiatı demiyorum. Devlet, e, devlete, devlete güveniyorum diye bir cümlemiz olsun. Devlete demiyorum, devlete diyorum. Hukuk, tabiat ve devlet sözcükleri yabancı kökenli sözcük olduğu için buralarda bu kelimelerde yumuşama olmuyor çocuklarım. Bakın siz de görüyorsunuz K, K, T, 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 T aynı kaldı. Herhangi bir yumuşama olayı gözükmedi. Şimdi en önemli kısım özel isimlerin yazılışında var. Özel isimlerin sonunda bulunan sert ünsüzler yazarken yumuşamaz, okunurken yumuşarlar. Biz bunu kesme işareti konusunu işlerken anlatmıştık. Şimdi bakalım. Mehmet, Zonguldak, Sinop. Mehmet kelimesi T ile bitmiş, sert ünsüzle bitmiş. Zonguldak K sert ünsüz ile bitmiş. Sinop P sert ünsüz ile bitmiş.
Mehmet'e sordum derken evet okunuşta Mehmet'e sordum deriz. Fakat yazarken kesinlikle özel isim olduğu için yumuşama olmaz. Mehmet aynı kalır ve özel isim olduğu için gelen ek kesme işaretiyle ayrılır. Zonguldak'a, Zonguldak'a gittim deriz ama yazarken Zonguldak aynı kalır. Gelen ek kesme işaretiyle ayrılır. Sinop'a gittim deriz. Sinop'a diye demeyiz ama bunu. Sinop'a gittim deriz. Yazarken Sinop aynı kalır. Gelen ek bakın kesme işaretiyle ayrılır. Şimdi evet sevgili çocuklarım, bugün ses olaylarından iki konumuzu bitirdik. Ünsüz yumuşaması ve ünsüz sertleşmesini işledik. Lütfen anlatımımı dikkatlice dinleyin. Gerekirse bir kez daha dinleyin. Notlar alın. Burada en önemli nokta sert ünsüzler nedir? Yumuşak ünsüzler nedir? İlk önce bu ikisini iyice kavrayın. Daha sonra zaten konuyu çok rahat anlayacaksınız. EBA üzerinden sizlere konu ile ilgili sorular göndereceğim. Lütfen konuyu iyice anladıktan sonra soruları çözmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi çalışmalar diliyorum.